Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nca otoyollarda yapılan alt ve üst geçitler yaban hayatına doğrudan katkı sağlıyor. Toros Dağları üzerinden İç Anadolu'ya bağlanan Tarsus-Ankara Otoyolu'nun Gülek Boğazı mevkisi de o noktalardan biri.
Ekosistem köprüleri yaban hayatına doğrudan katkı sağlıyor. Dediğim gibi e, hayvanların popülasyon artışında çok önemli bir katkı sağlıyor. Habitat bütünlüğünü esas alıyor. Bu çok önemli bir şey. Ve mevsim şart, şartlara göre de hayvanların hareketliliğine imkan veriyor.
Orman ekosistem köprüleri hayvanların iklime göre hareket etmelerini de kolaylaştırıyor.
Örneğin e, kuzey bakıda hava soğukluğu artıyorsa güney bakıya geçiyor. Oradaki e, yem ihtiyacını daha fazla karşılıyor. E, tersine e, yazın, yaz aylarında da sıcak hava şartlarında da kuzey bakıları tercih etmektedir. Onun için ekosisteme doğrudan katkısı e, bulunmaktadır. Bizim de hedef türümüz olan e, popülasyonun artmasında öncü tür olarak teşvik ettiğimiz yaban keçilerimiz çok yoğun olmakta. Başta yaban keçilerimiz olmak üzere çakal, kurt, tavşan, oklu kirpi e, ve benzeri değişik türde e, yaban hayvanlarının e, rahatlıkla geçtiğini görmekteyiz.
Yaban hayvanlarının köprüden geçişleri Doğa Koruma ve Milli Parklar ekiplerinin bölgeye kurduğu foto kapanlarla da görüntüleniyor.